Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere e, bulgur yemeği yapacağım. E, bulgur yemeği için bir adet doğranmış soğanımız, bir su bardağı bulgur ve gelincik tabir ettiğimiz otumuz var. Önce bir, bir tencereye belli bir miktarda yağ koyuyoruz. Sonra ocağımızı yakıp soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavuracağız. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar biz de otumuzu doğrama işlemini yapalım. Önceden yıkayıp temizlediğimiz Ege yöresine ait gelincik otlarımızı doğruyoruz. Bu arada soğanımızı bakıyoruz pembeleşmiş mi diye. Soğanımızı kavuruyoruz. Biraz sert düşecek yerleri temizliyoruz. Doğrama işlemimizi devam ediyoruz. Bu yemek aslında Denizli yöresine ait bir yemek türü. Evde bulunan malzemelerle kolayca ve basitçe yapabileceğimiz bir malzeme. Bu arada soğanlarımızı kavuruyoruz pembeleşinceye kadar.
Soğanlarımız pembeleşmeye başladı. Azar azar otumuzdan koyuyoruz, ilave ediyoruz üzerine, soğanların üzerine ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra soğanlarla otları özleştirip kavurmaya devam ediyoruz. Biraz otlarımız solduktan sonra hazırladığımız bir su bardağı bulguru ilave ediyoruz üzerine. Karıştırmaya devam ediyoruz. Sonra iki bardak su ilave ediyoruz. Karıştırıp bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz tuzunu iyice alsın diye.
Sonra kapağımızı kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Evet, kısık ateşte on dakika pişmeyi bıraktığımız bulgurlu otumuz pişmiştir arkadaşlar. Dilerseniz bunu süzme yoğurtla yiyebilirsiniz. Dilerseniz ekşi sarımsak yapıp da yiyebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler.